Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde akuzatife bakacağız. Akuzatif dediğimizde i hali, yönelme hali. Önceki dersimizde nominative bakmıştık. Nominatif dediğimizde ise özne hali, yalın hal, yani kelimenin herhangi bir ek almamış hali. Akuzatif formda dikkat etmemiz gereken D artikelli isimler. Çünkü D artikelli isimlerde değişim olacak. Şöyle bir hatırlayalım. Bestimmte, definite artikel dediğimizde belirli artikel şeklinde kullanıyoruz. Ve akuzatif formda D artikelli isimler den'e dönüşür. Mesela den Vater olur. Belirsizi unbestimmte, indefinite artikeli ise belirsizi einen Vater şeklinde bir babayı bir babaya derken Negation yani olumsuzunda keinen Vater şeklinde olur. Yani babanın olmama durumunu gösteririz demiştik kein ile. Aslında şurada kein, den ne yaptık biz bunu kein den şeklinde kullanmıyoruz. Kısaltma yapıyoruz. Keinen Vater şeklinde söylüyoruz. Ve possessive Pronomen yani sahiplik zamirinde ise mein den Vater, yani yine uzun uzun söylemiyoruz. Meinen Vater şeklinde söylüyoruz. Benim babamı, benim babamı şeklinde söylüyoruz. Sonra die artikelli isimlere baktığımızda die artikelli isimler akuzatif formda değişmiyor. Aynı nominatif durumda olduğu gibi kullanırız. Mesela die Mutter, anneyi, anneye şeklinde. Eğer ki belirsizini söylüyorsak, hatırlarsanız nominatif formda eğer ki bir isim die artikelli ise ein'in yanına e getiririz demiştik. Eine Mutter şeklinde. Yani herhangi bir anneyi herhangi bir anneye şeklinde kullanırız. Negasyonunda yani olumsuzunda ise keine Mutter şeklinde. Yani annenin olmama durumunu söylerken kullanıyoruz. Ve yine die artikelli isimlerde negasyonun yanına kein, keine şeklinde e'yi getiririz demiştik. Ve possessive Pronomen yani sahiplik zamirine baktığımızda ise meine Mutter yine aynı nominatif durumda olduğu gibi benim annemi, benim annemi şeklinde kullanıyoruz. Das artikelli isimler de nominatifde olduğu gibi kullanılır. Akuzatif durumunda değişmez. Das Kind çocuğu, çocuğa şeklinde söylüyoruz. Belirsizinde yine değişmiyor. Nominatifinde olduğu gibi kullanıyoruz. Ein Kind şeklinde kullanıyoruz. Yani herhangi bir çocuğu, herhangi bir çocuğa şeklinde. Ve Negation yani olumsuzunda ise yine nominatif yani özne halinde olduğu gibi kullanırız. Kein Kind şeklinde. Possessive Pronomen yani sahiplik zamirinde ise mein Kind şeklinde yine nominatifinde olduğu gibi.
Sonra plural'a bakalım. Bütün kelimelerin artikeli, yani çoğul olan bütün kelimelerin artikeli die olur demiştik. Tekili ister der olsun, isterse das olsun. Mesela die Kinder dediğimizde tekiline baktığımızda das Kind, çoğul yaptığımızda die Kinder şeklinde söylüyoruz. Yani çocukları, çocuklara şeklinde. Burada belirsizine baktığımızda ise bir çocuklar diyemeyeceğimiz için sadece Kinder şeklinde, mesela Bücher şeklinde, mesela Freunde şeklinde kullanırız. Negasyonuna baktığımızda ise keine Kinder şeklinde söylüyoruz. Yani ne demiştik? Bir çocuklar diyemiyoruz ama çocukların olmama durumundan bahsederken keine kullanıyoruz. Ve die Kinder artikeli die olduğu için negasyon kelimesinin yanına e'yi getiriyoruz. Sonra Possessivpronomen yani sahiplik zamirine baktığımızda meine Kinder şeklinde söylüyoruz. Yani benim çocuklarımı, benim çocuklarıma şeklinde. Yine burada dikkat etmemiz gereken şey akuzatif formda sadece D artikelli isimlerde değişim olur. D artikelli isimler den'e dönüşür. Mesela den Vater, belirsizi einen Vater, negasyonu keinen Vater, kein, den, biz bunu kısaltıyoruz, keinen Vater şeklinde yapıyoruz. Possessivinde yani sahipliğinde ise mein, den, meinen Vater şeklinde söylüyoruz. Bir de pronomenlarımızın akuzatiflerine bakalım. Personalpronomen im Akkusativ. Ya ich, ben, beni derken mich şeklinde. Du, sen, seni derken dich. Er, erkekler için o, onu derken ihn. Şunları da hatırlayalım. Biz D artikelli isimleri er zamiriyle gösteriyorduk ve D artikelli isimler akuzatif formda den'e dönüşüyordu. Bayanlar için o derken sie, artikeli ise die'di. Yani D artikelli isimleri sie zamiriyle gösteririz demiştik. Sie akuzatifine değişmiyor. Yine D artikelli isimlerimiz de değişmiyor. Es cansızlar için kullanırız ve das artikelli isimleri biz es zamiriyle gösteririz. Akuzatifine baktığımızda ise es, es olarak kalır. Das artikelli isimler de das olarak kalır. Değişmez. Wir, bizler, biz, uns, bizleri, bizleri şeklinde kullanırız. Ihr, siz, sizler, euch dediğimizde sizleri, sizlere şeklinde. Sie, onlar ve Almanca'da bütün çoğul kelimelerin artikeli die'dir. Ve onları onlara derken yine sie değişmiyor. Yine plural die'miz ise yani çoğul die'miz ise akuzatif formda yine değişmiyor. Nezaketen siz dediğimizde sie, nezaketen sizi, size dediğimizde yine değişmiyor sie şeklinde. Değişenlere bakalım. Ich, mich oldu. Du, dich, er, ihn şeklinde. Wir, uns, ihr, euch şeklinde karşımıza çıktı. Şurada mich, dich dediğimizde, uns, euch dediğimizde biz bunları reflexive Pronomen yani A iki konusunda da dönüşümlü fiillerde göreceğiz arkadaşlar. Bu yüzden önemli bunlar.
Sonra eğer ki kimi diye sormak istiyorsak wen şeklinde. Şuna dikkat edelim. Mesela wer dediğimizde kim, wen kimi, wem dativde göreceğiz. Kime şeklinde, kimde şeklinde kullanacağız arkadaşlar. Aynı D artikelli isimlerde olduğu gibi, er zamirinde olduğu gibi değişim olur. Wen şeklinde değiştirir. Sonuna ne alır. Was ise niye? Eğer biz canlı bir insanı, yani bir insanı soruyorsak o zaman wen'i, nesneyi ya da olayı soruyorsak was'ı kullanacağız. Bir bakalım akuzatif alan fiiller ve cümle örnekleri. Haben, haben demiştik. Düzensiz bir fiil olarak çekimlemiştik. Du da hast, er, sie, es de hat şeklinde. Ve haben'ın anlamı bir şeyi sahiplenmek. Bizim dikkat etmemiz gereken şey fiiller. Fiillere baktığımızda bu fiillerden sonra akuzatif kullanılır şeklinde bir notumuzu düşeceğiz. Cümlemize bakalım. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. Haben dedik, bir şeyi sahiplenmek ve kendisinden sonra akuzatif alır. Bruder erkek kardeş. Artikeli der. O zaman haben'dan sonra akuzatif kullanmamız gerekiyorsa einen şeklinde söyleyeceğiz. Eine Schwester dediğimizde artikeli die olduğu için herhangi bir değişiklik yok. Nominatif durumda olduğu gibi kullanacağız. Öyleyse cümlemizin anlamına baktığımızda benim bir erkek kardeşim und ve ve bir kız kardeşim var şeklinde. Sehen, bir şeyi görmek, bir şeyi görmek arkadaşlar. Aynı zamanda düzensiz bir fiil. Du da siehst, er, sie, es de sieht şeklinde olur. Bakalım cümlemize. Siehst du da eine Blume? Die Blume olduğu için eine Blume şeklinde söylüyoruz. Sen orada bir çiçeği görüyor musun? Treffen, rastlamak, rastlamak düzensiz bir fiildir. Du da triffst, er, sie, es de trifft olur. Cümle örneğimize baktığımızda Ali trifft seinen Freund. Sein, eriller için onun anlamında. Das artikelli, artikelli kelimelerde onun anlamında kullanırız. Freund erkek arkadaş, erkek arkadaş dediğimize göre artikeli der. Ali ne yapıyor arkadaşlar? Onun arkadaşına rastlıyor şeklinde söylüyoruz. Treffen'dan sonra mutlaka akuzatif kullanıyoruz. Hören, bir şeyi dinlemek. Ich höre das Radio. Ben radyoyu dinliyorum. Lernen, öğrenmek, bir şeyi öğrenmek. Du lernst die Vokabeln. Sen kelimeleri öğreniyorsun. Die Vokabeln dediğimizde kelimeleri. Plural dediğimiz akuzatif formda değişmez demiştik. Rufen, çağırmak, seslenmek anlamında kullanırız.
Mesela der Vater ruft seinen Sohn. Ya, eriller için onun derken yani der artikelli isimler ya da er zamirinde onun derken seine'i kullanırız dedik. Sohn dediğimizde erkek evlat anlamına gelir ve Akkusativ formda değişecek. Sein, den yani kısaltacağız onu seinen şeklinde söyleyeceğiz. Der Vater baba, baba onun erkek evladını çağırıyor şeklinde. Anrufen aramak, rufen arkadaşlar çağırmak, seslenmek. Anrufen ise aramak anlamında kullanırız ve ayrılan bir fiilimiz. Cümle örneğimize baktığımızda Ich rufe meine Mutter an. Ben benim annemi çağırıyorum. Die artikelli isimler Akkusativ formda değişmeyeceği için bizim şuradaki die artikelini die artikeline göre benim derken o zaman possessive pronoun'un yanına da e'yi getiriyorduk. Meine Mutter an. Ben benim annemi arıyorum şeklinde kullanıyoruz. Diğer cümle örneğimiz wen, kimi, zeigen, göstermek. Wen zeigst du? Sen kimi gösteriyorsun? Ich zeige meinen Großvater, meine Großmutter und meinen Onkel. Der Großvater, groß, büyük, der Vater, baba. Ne oldu der Großvater? Büyük baba. Die Großmutter, groß, büyük, Mutter, anne, die Großmutter, büyük anne. Der Onkel, amca, dayı anlamlarında kullanıyoruz. Ve Almanca'da bizdeki gibi amca, dayı için farklı kelimeler kullanılmaz. Aynı kelime Onkel ona karşılık gelir. Cümlemizi toparladığımızda ben büyük babamı, benim büyük babamı hatta benim büyük annemi ve benim amcamı gösteriyorum şeklinde. Diğer sorumuz was findest du? Finden bulmak, was ne, neyi anlamında kullanırız. Sen neyi buluyorsun? Buluyorsun. Ich finde meinen Computer. Ben benim bilgisayarımı buluyorum şeklinde. Diğer bir cümle örneğimiz anrufen'la yapmışız onu da. Die Mutter ruft ihre Tochter an. Die Tochter kız evlat anlamında kullanıyoruz. Ve bayanlar için onun derken ihr. Arkadaşlar ihr'yi kullanırız. Bunları ayrı bir ünite olarak göstereceğim. Ayrı bir derste göreceğiz. Ne diyoruz öyleyse? Anne onun kızını arıyor şeklinde. Akkusativ alan fiillerimize bakalım. Şöyle bir de notumuzu düşelim. Almanca'da yüzde yetmiş beşlik dilim fiillerden bahsediyoruz. Akkusativ alır, geriye kalanlar ise datif alır. Mesela abschließen, Akkusativ alır. Ausmachen, kapatmak, abschließen, bitirmek, tamamlamak. Backen, backen, fırında pişirmek. Kochen, ocakta pişirmek. Ocağın üstünde eğer bir şey pişiriyorsak kochen.
Eğer ki fırında bir şey pişiriyorsak o zaman backen şeklinde. Sehen birini bir şeyi görmek. Finden bir şeyi bulmak, birini bulmak. Suchen bir şeyi birini aramak arkadaşlar. Ama telefonda değil, telefonla aradığımızda anrufen yapıyorduk. Suchen dediğimizde mesela kayıp olan bir şey arıyoruz. O zaman suchen yaparız. Zeigen bir şeyi birini göstermek. Bekommen bir şeyi birini elde etmek. Mesela biz notu elde ederiz. Bekommen yaparız. Ya da bir hediyeyi bekommen yaparız. Ya da aşıyı bekommen yaparız arkadaşlar. Ya da bir bebek bekliyoruzdur. Ya da bebeğimiz olmuştur. O zaman yine bekommen'ı kullanırız. Benutzen kullanmak, bestätigen oluşmak, besuchen ziyaret etmek, bezahlen ödemek, brauchen ihtiyaç duymak, einladen davet etmek ayrılabilen bir fiil. Essen yemek yemek, lesen okumak, lieben sevmek, nehmen almak. Almak dediğimizde arkadaşlar mesela bir taksiyi kullanabiliriz. Yani şoför olarak değil de taksiye binebiliriz, otobüse binebiliriz. O zaman nehmen fiilini kullanırız. Verlieren kaybetmek, verstehen anlamak, aufwecken kaldırmak, uyandırmak, haben sahip olmak, küssen öpmek, öffnen açmak, schließen kapatmak anlamlarında kullanırız. Yine daha fazlası var. Dediğim gibi Almanca'da fiillerin yüzde yetmiş beşi akuzatif, diğer geriye kalanlar ise datif alır. Aslında biz datif alanları ezberledikten sonra geriye kalan kısım akuzatif alır şeklinde yorumda bulunabiliriz. Evet arkadaşlar, diğer dersimizde dative bakacağız. Datif nedir? Nasıl kullanılır? Artikellerimiz nasıl değişir? Onlara bakacağız. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.